Pürsünler köyümüzün saygıdeğer güzel insanları, hepinizi hürmetle, muhabbetle, sevgiyle selamlıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a hamd ediyoruz. Her geçen gün biraz daha coşkumuz, biraz daha heyecanımız artıyor. Allah'ın izniyle otuz Mart'a kadar meydanlara sığmayacak bir coşku haline, bir insan seli haline geleceğiz inşallah. Pürsünler'de inşallah bunun habercisidir. Evet, şair diyor ki, ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için, dost evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Bizler de Sındırgı İlçe Teşkilatı olarak Sındırgı AK Parti Belediye Başkanımız ve Belediye Meclis Üyelerimizle birlikte siz saygıdeğer Pürsünler Mahallemizin gönlünü almaya geldik. Gönlümüzden muhabbetlerimizi, sevgilerimizi sizlere vermeye geldik. Evet Pürsünlerliler, bizler sizlerin oylarınıza talibiz. Oyunu alamadıklarımızın gönlüne, muhabbetine, sevgisine talibiz. Bizler AK Parti teşkilatları olarak bizlere oy vereni de seviyoruz, bizlere oy vermeyeni de seviyoruz. Bizleri destekleyeni de seviyoruz, bizlere destek vermeyenleri de seviyoruz. Çünkü bizler böyle bir kültürden geldik. İnsanları seven, insanlara değer veren, insanların hayrı için çalışan bir kültürden geliyoruz. Sizler de inşallah bu kültüre, bu düşüncelere el birliğiyle destek vereceksiniz. Ben sözlerimi uzatmadan bitirirken sizlerden bir söz istiyorum. Evet, hep beraber otuz Mart'ta hizmetin kapısını açmaya var mısınız? İnşallah otuz Mart'ta Sındırgımızı akmamaya var mısınız? Evet, otuz Mart'ta sandıkları patlatarak hizmet sevdalısı, sizin evladınız, sizin gibi düşünen, sizin gibi hisseden, sizin gibi yaşayan, gecesini gündüzüne katarak çalışan, halka hizmeti hakka hizmet olarak gören, kanlı ak, partisi ak, gece gündüz çalışan, durmadan sizlere hizmet etmek için gayret eden, dürüst, sevecen, sizin içinizden biri Ekrem Yavaş'ı başkan yapmaya var mısınız?
Allah'ın izniyle bu iş bitmiştir. İnşallah mübarek olsun, hayırlı ve uğurlu olsun. Sözlerimi Ekrem Yavaş Başkanıma bırakıyor. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.